Yeni Mesaj gazetesi tarafından Eskişehir'de organize edilen Milli Kahramanlarımızı Anma programının kapanış konuşmasını Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş yaptı. B T P lideri konuşmasına Anadolu'nun Müslüman olmasında Ehl-i Beyt'in ve bu yolun bir temsilcisi olan Hacı Bektaş-ı Veli Hazretleri'nin rolünü anlatarak başladı.
Anadolu yaylasında Keldaniler var, Yezdaniler var, Süryaniler var, Rumlar var, Ermeniler var. Bütün bunlarla yediden yetmişe Hacı Bektaş'ın Dervişan grubu meşgul oluyor. Onlara Allah'ın güzel dinini tebliğ ediyorlar. Yaşıyorlar, örnek oluyorlar. Yaşatıyorlar. Onlar da biz böyle bir güzellik görmedik. Müthiş bir muhabbet var, feyiz var. Biz de Hacı Bektaş gibi olduk. İşte o Süryanisi, o Keldanisi, o Yezdanisi. Ondan sonra madem ki Hacı Bektaş Türktür, biz de Türkoğlu Türk olduk diyorlar. Yani Türklük bugün siyasetin konuştuğu gibi zannedilen bir etnik grubun adı değil, bir kültürün adı, bir medeniyetin adı, bir siyasetin adı, bir maneviyatın adıdır.
Daha sonra sözü Atatürk'e, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş günlerine getiren Haydar Baş, Atatürk Hacı Bektaş bağlantısı üzerine dikkat çekici bir bilgi verdi.
Mustafa Kemal Atatürk istiklal mücadelesini başlatmak istiyor ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurmak istiyor. Bu diyor tek başına olacak iş değildir. Bugün Hacı Bektaş'ta bulunan Bektaşi dergahına gidiyor. Cemalettin Çelebi Hazretleri'nin huzurunda tam üç gün beraber oturup konuşuyorlar. Şu andaki Türkiye Cumhuriyeti ismini koyan Cemalettin Çelebi Hazretleri ile Mustafa Kemal Paşa'dır.
Konuşmasında Atatürk'e dinsiz, İslam düşmanı gibi iftiralar atan kesimlere de cevap veren Haydar Baş, Atatürk'ün İslami yönü üzerine çarpıcı örnekler verdi.
Kemalist dediğimiz insanlar da bir ateist Atatürk tanıttılar. Dindar denilen istiklal mücadelesinden kaçanlar da dinsiz bir Atatürk tanıtmaya çalıştılar. Onun için işin temelinden başlayalım ki Atatürk kimdir, kim değildir? Bunu çok iyi bilelim. Mustafa Kemal'in yedi yaşında Kur'an-ı Kerim'i hatmettiğini biliyor musunuz?
Yetmedi. Mustafa Kemal'in sekiz yaşında hafızı kelam olduğunu, Kur'an-ı Kerim'i ezberlediğini biliyor musunuz? Yazın okul tatillerinde annesinin dergahına gider, Rıfat Efendi Hazretlerinin dizinin dibinde etrafına oturmuş halakayı zikirde Allah'ı zikrederdi. Mustafa Kemal bu. Şimdi bu insana ne diyorlar? Bu insana diyorlar ki Mustafa Kemal dine karşı.
Atatürk'e atılan iftiraları yazacağı bir kitapla çürüteceğini ifade eden Profesör Baş şöyle konuştu.
Bu iftiralar yeni başlamadı sevgili arkadaşlar. on sekizinci yüzyılda başladı. Tam o dönemden işe başlayacağız. O günün şartlarına kadar meseleyi taşıyacağız. Mustafa Kemal Paşa'nın ne olduğunu Allah nasip ederse eserimizde çok mükemmel bir şekilde ortaya koyacağız.
Profesör Doktor Haydar Baş, Eskişehir'de halifelik kurumu ve bu kuruma Atatürk'ün yaklaşımı üzerine de ses getirecek bir değerlendirmede bulundu.
Mustafa Kemal Paşa, sevgili kardeşlerim, bakınız saltanatı kaldırmıştır. Niye? Çünkü İslam dininde saltanat yoktur. Şimdi çok ince bir nükte, Mustafa Kemal Paşa Hazretleri hilafeti kaldırmamıştır. Hilafeti Büyük Millet Meclisi'ne tevdi etti. Şu anda meclistedir bu. Efendim niçin onu kaldırmadı, oraya tevdi etti? Kendisi halife olamaz mıydı? Bakınız sevgiler, bu incelik İslam'ı bilmeyen bir insanın uygulayabileceği bir incelik değildir. Mustafa Kemal Paşa'nın inancı, halife demokratik yolla parmak kaldırarak seçilen bir şahıs değildir. Hilafet kurumu dini bir kurumdur. Peygamber aleyhissalatu vesselamın makamıdır. Bunu Allah Resulü, Resulünün tayin ettikleri ancak tayin edebilirler. Bu konuda Cenab-ı Hak bana bir yetki vermediği için ben halife olamam. Yarın sahibini bulsun, Türkiye tekrar ayağa kalksın diye.
Bağımsız Türkiye Partisi lideri Baş, konuşmasının Atatürk'le ilgili bölümünü şu dikkat çekici ifadelerle noktaladı.
Mustafa Kemal bu milletin evladı. Bu millet neyse o da odur. Eğer millet dinsizdir dersen haşa. O zaman bu iddiada bulunabilirsin. Ama yalancının mumu da yatsıya kadar yanar. Bir Molla Kasım çıkar, bunun hesabını sorar. İşte o da çıktı.
Yeni bir güneş doğuyor. Bağımsız Türkiye güneşi doğuyor. Mustafa Kemal'in güneşi doğuyor. Mustafa Kemal'in güneşi, bağımsızlık güneşi. Bağımsızlık benim karakterimdir diyen Mustafa Kemal'in güneşi doğuyor. O asker Mustafa Kemal, buradaki hoca Mustafa Kemal.